Evet sevgili dostlar, hepiniz kanalınıza hoş geldiniz. Bugün 7 Ekim Cumartesi gününden iddaa tahminleriyle karşınızdayız. Babalar, 7 Ekim Cumartesi gününden sizlere 9 tane maç seçtim. Bu 9 maçı siz değerli dostlarımla birazdan paylaşacağım. O yüzden videoyu atlamadan izlerseniz sizler için daha keyifli, daha faydalı bir video olmuş olur. Hangi maça nasıl gireceğimize dair. Aynı zamanda bu 9 maçın içerisinden dilerseniz sizler kendi kombinlerinizde yapabilirsiniz. Ekstra yüksek oranlarda önereceğim. Onları da isterseniz bağlayıp sistem kuponu olarak da yapabilirsiniz. Her maça ayrı ayrı yorumlarımızı katıp ilerleyeceğiz. Öncesinde şuraya bir değinelim babam. Salı günü biliyorsunuz Şampiyonlar Ligi karşılaşması vardı, maçları vardı. Galatasaray Manchester United deplasmanına gitmişti. Ben burada siz değerli dostlarıma şöyle bir yorumda bulunmuştum. Tahminimiz tuttu. Ev sahibi 1.5 gol üstü dedik tahmin. Bakın. Analizimiz tutmadı değil mi? Hani analizimiz tutmadı. Neden? Biz çünkü Manu'nun kazanacağını bekliyorduk bir Galatasaraylı olarak ve Galatasaray'ımız orada 3-2 kazandı. Önce Galatasaray'ı tebrik ediyorum. Şimdi şöyle tırnak içinde söylüyorum bunu. Aptal insanlar var. Sanki ben burada öyle tercih verdim diye ya da Galatasaray'ı eleştirdim diye Galatasaray'ın yenilmesini istiyormuşum gibi konuşanlar ya da yorum yapanlar var. Şimdi iki tarzda yorum yapan insanlar var. Mesela bazıları gelmiş demiş ki abi Galatasaray'ın yüz karasısın. İşte kardeşim Galatasaray'ın yüz karasısın. Makara yapıyor adam. İşte bir tanesi demiş ki kardeşim ben sana katılmıyorum. Galatasaray 3-2 kazanacak bu maçı. Göreceksin demiş daha maçtan 5-6 saat evvel. Ben de dedim ki dostumuza maç bittikten sonra, hatta maçın son 10 dakikası mıydı işte Icardi o 3. gol attıktan sonra maç böyle bitse de bitmese de dedim sen bana yaz, benden sana bir aylık dedim WhatsApp grubu üyeliği dedim. Hediye dedim. VIP WhatsApp grubumuzun üyeliği dedim. Dostumuz yazdı, ekledik. İbrahim abimiz, İbrahim kardeşimiz, yaşını bilmediğim için öyle konuşuyorum. Tebrik ediyoruz. Kendisini grubumuza da ekledik. Şimdi şuraya gelelim babalar. Ev sahibi 1.5 gol üstü tahminimiz. O ayrı, onu tuttu. Onu koyduk kenara ama analiz kısmında yanıldık değil mi? Mesela ama şunları yaptık mı? Sol tarafta dedik sıkıntı var. Galatasaray'ı anlatıyorum yani senin sol tarafında sıkıntı var diyorum. Orada anlatıyorum eleştirirken. Sol tarafta diyorum sıkıntı var. Bir bakalım. Bilmiyorum golü nereden yedik sanki. Devamında diyorum ki Kerem diyorum Zaha'yı görmüyor. Hani Kerem'de problem var baba diyorum. Kerem sadece Icardi'yi görüyor. Hani sanki sadece Icardi varmış gibi oynuyor. Hatırlayın Kerem bir tane orada pozisyon var. Zaha'ya pası vermiş olsa ne olacak? Hani sanki maç önceden bitmiş, yorumluyormuşum gibi. Böyle sorunlarımız var diye aktarmışım. Ben Arkadaşlar kimse benim Galatasaraylılığımı sorgulayamaz. Geçtiğimiz seneyi bütün dostlarımız bilir. Her hafta Galatasaray'ın karşısındaki takıma galibiyet veriyordum. 0-2 veriyordum ya da 1-0 veriyordum. Hani beraberliği de veriyordum ona karşıdaki takıma. Atıyorum örnek. Galatasaray'la Karagümrük oynuyor. 0-2 çifte şans diyordum. O da maalesef tutmuştu da. 0-2 çifte şans diyordum. Videolarda değil, ben kendim kupon yaparken. Aynı zamanda da örnek veriyorum. Kayseri deplasmanında Galatasaray 1-0 çifte şans veriyordum maça. Hani totem olarak her hafta karşıdaki takımı alarak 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 sadece bir defa öyle kuponumuzu tutturdum. O da Karagümrük maçında hani girmiyorum normalde biliyorsunuz. Zaten benim kendi bir totem miktarım vardır. Onu atıyordum. Sırf Galatasaray her maçı kazansın. Her hafta da 200 gram döner kaybediyordum. Mesela bizim burada Cennet Mahallesi'nde bir dönerci abimiz var. Yani Türkiye'de ünlü Trabzonlu. Her hafta da dost arkadaşlarıma 200 gram döner kaybediyordum. Ha bunu bilerek biliyordum kaybedeceğim ama istiyordum ki çünkü sürprize kalmasın diye totem yapıyordum. Galatasaray'ın yenilerine gidiyordum ya da beraberine kalırına giderek. Yani kimse benim Galatasaray'ımı sorgulayamaz babalar. Ben tribüne gidiyorum. Ben Galatasaray için elimden gelen ne varsa hepsini yapıyorum. Olanan varsa yapıyorum. Ben Galatasaray maçlarında kalp krizi geçiren insanlardan bir tanesiyim. Kimse benim yanımda duramaz maç izlerken. Kırıp dökerim çünkü. Çok söverim, çok kırarım, çok dökerim. Öyle gelip de şunu yazanlar var. Ya işte küfürlü konuşan var. Tamam mı? Adam demiş ki kanalı kapat git. Lan aptal. Maçı izledin mi oğlum sen? Yani Kerem hakkında ne demişiz? Ötekinin hakkında ne demişiz? Ben mesela Icardi penaltıyı kaçırdı. Şimdi İstanbul maçında da öyle olmuştu. Yine zor bir pozisyona geri hemen 2 dakika sonra gol atmıştı. Tırnak içinde söylüyorum. Göt etti dedim ben dedim. Yine aynı şekilde söyledim. Galatasaray kazandı. Çok çok sevindim. Biliyorlar benim bir kuponum vardı. Benim kuponum şuydu. Ev sahibi ilk yarı 1.5 gol üstü. Real Madrid maçı ilk yarı KG var. 15.000 lira basmıştım. Telegram grubumuzda da paylaştım. 70.000 lira para geliyordu. Atmazsa da dedim yani 2'yi yemezse Galatasaray canı sağ olsun. Yani 15.000 lira basmışım. Ben Galatasaraylıyım arkadaşlar. Galatasaraylılık ayrı bir şey. Benim görüşüm ayrı bir şey. Bugün oynanacak olsun o maç. Hiç oynanmadığını düşünelim. Yine aynı şeyleri söylerim. Anladın mı? Yine aynı şeyleri söylerim. Galatasaray ikinci golü nasıl yedi? Nasıl gol yedi Galatasaray ikinci golde? İlk golü nasıl yedi Galatasaray? Galatasaray'ın Kerem Aktürkoğlu yüzünden kaçırdığı goller nasıldı? Nasıl goller kaçırdı? He? Ne dedim Galatasaray iyi oyuncu olabilir Kerem Aktürkoğlu ama bu pozisyonları bu kadar heba etme hakkını ona tanımıyor onun iyi oyuncu olması dedim. Yani kimse benim gelip de Galatasaraylılığımı sorgulayamaz. Herkes kendine baksın. Galatasaray ayrı bir şeydir benim için. Ciddi anlamda söylüyorum bunu. Ama ne görüyorsam da onu söylerim. O zaman videomuza geçelim. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bunlar bizler için çok çok değerli ve çok önemli. Lütfen değerli dostlar. Boş verin. Yani çapıtları boş verin. Onu söyleyeyim. Boş tenekeleri boş verin. Onlar bizi izlemese de olur. Önemli olan ne dediğimizdir bizim. Tahminimiz tuttu. Analizimiz yattı. Analizimiz de Galatasaray'ın kazanmasıyla yattı. Maç 2-2 bitmiş olsaydı analizimiz yine gelirdi. Onu söyleyeyim yani size.
Kerem'in yüzünden, sol tarafın yüzünden, dikkat dağınıklığı yüzünden o analizimiz de tutardı aslında ama şimdi bizim ülkemizde tabela odaklı olduğu için, her şey skor odaklı olduğu için ondan dolayı. Yoksa Galatasaray kazandı. En çok sevinenlerden biriyimdir, emin olun. Galatasaray'ımıza tebrik ediyorum. Umarım bu yol kazalarında yaptığı hataları, bu maçtaki yaptığı hataları düzeltir. İçerideki Bayern Münih maçına daha iyi hazırlanır ve daha farklı bir sonuçla odaklar, kendini Şampiyonlar Ligi'nde gruplardan çıkar diye umut ediyorum. Günün skor sorusuna geçelim. Antalyaspor kendi evinde Galatasaray'ı ağırlıyordu. Evet, o büyük Galatasaraylılara, hasta Galatasaraylılara, Galatasaray canından çok sevenlere de soruyorum bunu. Bu maçın skor tahminini siz değerli dostlarımdan rica ediyorum. Yorumlarınız da varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Saygı önemlidir. Gel ben de makaranı yap, gırgırını geç. Bunlar olacak zaten abi. Bunlar olmazsa zaten futbol olmaz. Ama küfür, hakaret. Bunu benim yüzüme karşı yapamıyorsan oraya yapmayacaksın. İlk maçımızla başlayalım. Evet değerli dostlar. Ayın 7'sinde Cadiz kendi evinde Girona'yı ağırlıyordu. Bence önemli bir karşılaşma. Girona'yı biliyorsunuz dolu dizgin gidiyordu. Ta ki babayla karşılaşana kadar Real Madrid'de 3-0 mağlup oldu Real Madrid'e karşı. Bir tane sadece ligin ilk haftasında Sociedad karşısında bir beraberliği vardı. Hatta şöyle söyleyeyim. O maçta da geriye düşmüştü. Kubo'nun golüyle geriye düşmüştü. 5. dakikalarda sonradan oyuna hükmünü koyarak beraberliği yakalayıp ondan sonra takır takır her hafta kazanmaya başladı Girona. Öyle bir Girona var karşımızda. Cadiz'de geçtiğimiz hafta Atletico Madrid deplasmanında 2 gol bulmasına rağmen maçı mağlup oldu. O maçta da çok güzel paralar kazanmıştık zaten. O ayrı bir seviye. <clears throat> Burada değerli dostlar gidebileceğimiz bence tek bir tercih var bana göre. 1.56 orandan. Ben Girona'dan 1 ve üzerinde gol bekliyorum ama şimdi galibiyetine gitmek, takım 1.5 gol üstüne gitmek, özellikle de cumartesi günü erken saatlerde İspanya La Liga Ligi'ndeki oynanan maçlara bu tarzda gitmek bence yanlış olur. Yani hani galibiyetine ya da ne bileyim deplasman 1.5'larına falan. Çünkü garip skorlar çıkabiliyor. Pek fazla ideal bir tercih değil. Oranı güzeldi. Ve aynı zamanda da izlediğimiz bir takım olduğu için, takip ettiğimiz bir takım olduğu için. Yani ideal tercih dediğimde 10.000 lira kasan var. 7.000 lirasını atıyorsun ya, atıyorum ana kuponuna kardeşim. Ben burada Girona'yı onun içerisine koymam. Anladın? Giderim ikinci kuponuma koyarım. Deplasman yarı kazanır. 1.56 orandan. Borussia Dortmund Union Berlin'i ağırlıyordu. Abi şimdi Borussia Dortmund'u anlatmaya gerek yok. Yani ne yapacaksın? Pozisyon veriyor zaten kalesinde. Eyvallah babam. Hani kalede pozisyon veriyor. İleride ne yapacağını bilmiyoruz. Belki 5 atar, belki hiç atamaz. Öyle bir takım var karşımızda. Yani baltalık var takımda. Union Berlin'de biliyoruz değil mi? Görüyoruz, izliyoruz. Mesela Braga maçı vardı en son. Braga maçında neler oldu? Hemen oraya bir gelelim baba. Hemen oraya bir gelelim. Öncelikle şunu söyleyeyim değerli dostlar. Bir WhatsApp grubumuz var. WhatsApp grubumuzda gün boyunca canlı maçlar, aynı zamanda maç önü kuponlar paylaşıyoruz. Verdiğimiz bütün bahisleri yasal sitelere göre veriyoruz. Yani yeryüzündeki bütün sitelerden oynayabilirsiniz istediğiniz.
Biz yasal sitelere göre veriyoruz. Aynı zamanda da kasanızı yönetiyoruz. Yani verdiğimiz maça, verdiğimiz kupona senin 2000 lira kasan varsa o 2000 lira kasadan ne kadar atacağını ben söylüyorum. Ya da 100 bin lira ya da 20 bin lira fark etmez. Şöyle bir başa alayım. Verdiğim canlı maçları, izlediğim canlı maçları veririm. İzlemediğim canlı maçları vermem. Aynı zamanda takip ettiğim, bildiğim takımların canlı maçlarını veririm sizlere. İzliyorum ya. Hani takip ettiğim, bildiğim takım nedir abi? Dortmund'dur. Fenerbahçe'dir. İşte Stuttgart'tır, Burnley'dir, Chelsea'dir. İzliyorum çünkü bu ligleri takip ediyorum. Burada var ve önümde açık. Biliyorum. Canlı maçları bu şekilde veririm. İzlediğim canlı maçları veririm. Takip ettiğim, bildiğim takımları veririm. Maç önü kuponlara gelince tanıdığım, bildiğim takımların, tanıdığım, bildiğim liglerin takımlarının maçlarını analiz ederim. Analizimin sonucunda çıkarttığım kuponumu WhatsApp'taki VIP'de, yani VIP WhatsApp grubumuzda üye olan dostlarıma sunarım. Kasa yönetimine gelince, aynı zamanda o da yasaldır, onu da belirteyim. Kasa yönetimine gelince atıyorum senin 10.000 lira kasan var. Benim 5.000, Mehmet kardeşimizin 3.000 lira kasası var. Verdim ben maçı ya da kuponu, fark etmez, canlıyı ya da kuponu. %10 atılacak kardeşim buna dedim. Senin 10.000 lira kasan varsa 1.000 lira atacaksın. Benim 5.000 liram varsa 500. Mehmet'in 3.000 lirası varsa 300 lira atacak. Kasa yönetiminde hem canlı maçlarda hem de maç önü kuponlarda bu şekilde yapıyorum. Ki çok da güzel gidiyoruz. Mesela pazartesi günü şöyle şuraya bir gelelim babam, çok çok özür dileyerek. Mesela pazartesi günü böyle biliyorsunuz da durgun bir bülten vardı. Ama ana kuponumuzu yaptık biz. Fiorentina Cagliari maçı. Maç sonucu 1 dedik. Fiorentina'nın kazanırını aldık. Fulham Chelsea maçı deplasman yarı kazanır. 1.50 oranından. İlk yarı 2-0 bitti biliyorsunuz. Kötü Chelsea yanımıza almış olduk o gün. Ama neden? Karşımızda kötü bir Fulham vardı o yüzden. Fiorentina'yı zaten anlatmaya gerek yok. Hani büyük ihtimalle 10'a 10 kişiye sorsak 9'u ya da 9.5'u maç sonucu 1 diyecek. Bu şekilde ana kuponumuzu önerdik ve pazartesi günü kapattık babacığım. Aldık çıktık. 2.10 orandan. Tamam mı babam? Geldik abi. Salı günü Şampiyonlar Ligi'ne. Union Berlin Braga 19.45'te başladı bu karşılaşma. Tamam mı babam? Şöyle yapalım. İlk şuradan gelelim. Union Berlin Braga maçına. Maçı izliyoruz. 19.55 dakika, 10. dakika. İlk yarı en fazla korneri deplasman ekibi kullanır. 3.02 oranı var. Canlıdan bahsimi vermişim. Tamam mı babacığım? Aynı zamanda da demişim ki burada Union Berlin 1-0 öne geçti kornerde. Sonra Braga 2-1 oldu. Çıktık. İlk yarıyı bitirdik abi. Tamam mı? Ne oldu baba? Ha. İlk yarı bitti. 2-1 biliyorsunuz. Union Berlin 2-1 önde kapattı maçı. Deplasman 1.5 gol üstünü aldık. 1.75, 1.90 oranlar yanlış hatırlamıyorsam. Maç sonucu 2. 10.25 oran. Al baba çingenemize verdik dedim Braga maç sonucu 2. 10.25 orandan. Bunu da aldık. Bu şekilde değerlendirdik değerli dostlar WhatsApp grubumuzda. Ki buradan çok güzel mesajlar geldi. 1000 euro basanlar, 8.000 lira basanlar, 12.000 lira basanlar, 200 euro basanlar, 100 dolar basanlar, yani basan basana. Öyle farazi konuşmuyoruz ha, yani yok şu şöyle öyle böyle değil. Bu hepsinin ekran görüntülerini atıyorlardı. WhatsApp grubumuza da paylaştık zaten onları değerli dostlarımızla isimlerini kırparak.
Ana kuponumuza geldik abi. Real Madrid KG var dedik. İlk yarıdan geldi. United'ın da ev sahibi 1.5 gol üstünü koyduk yanımıza. Bunu da 2.03 oranı vardı. Bunu da değerli dostlarımıza önerdik. Ana kuponumuzu da aldık, çıktık WhatsApp grubumuzda. Çok da güzel gidiyoruz WhatsApp grubumuzda. Dediğim gibi kasa yönetimini de biz yapıyoruz. Aynı zamanda şunu da söyleyeyim mesela belki bilmeyenler vardır. Hemen şuraya bir gelelim. Değerli dostlar, biz WhatsApp grubumuzda Eylül ayını, yani bir önceki ayı bir ay içerisinde 1000 lira kasamızı tam 17.110 lira yaptık Z raporunda. Şimdi Ekim ayındayız. Çok güzel başladık. Nazar değmesin. Umarım bunun daha fazlasını yapacağız. Hedefimiz bunun daha üstü. Onu söyleyeyim. Ama hiçbir şeyin garantisi %100'ü var mı? Elbette yok. Yani babam gel ev, araba alacaksın falan filan değil. Ama emek veriyorum kardeşim. Şu koltukta yeri geliyor 15-16 saat oturuyorum. Geceleri kuponlarımı sabah saat 4'lere 5'lere kadar hazırlıyorum. Neden? Hem kazanmak için hem de değerli dostlarıma kazandırmak için. Aynı şekilde videoları da öyle hazırlıyorum. Yani o yüzden WhatsApp grubumuza katılmak isterseniz ya da daha detaylı bilgi almak isterseniz ücret bilgisi vesaire, elbette grubumuz ücretli ama çok çok ucuz bir miktar var. 2,5 litre kola 40 TL, ondan daha ucuz, onu söyleyeyim. Yani günlüğe vurduğumuz zaman. WhatsApp grubumuzla ilgili daha detaylı bilgi almak isterseniz yorumlar kısmına geliyorsunuz. Sabitlenmiş yorumlarda benim WhatsApp linkim var. Tıkladığınız zaman direkt birebir benimle iletişim kurabilirsiniz değerli dostlar. Benden başka kimseyle iletişim kurmuyorsunuz. Grubumuzda da sadece ben maç paylaşıyorum. Aynı zamanda şunu da altını çizelim. Bankosu %100'ü yok. Yorumlar kısmına geldin. Sabitlenmiş yorumlarda WhatsApp linkim var. Tıkladın babam, bana ulaştın, yazdın. Ben sana bilgileri verdim. Ola ki bulamadın linki. Yorumlara WhatsApp yaz. Ben sana geri dönüş sağlarım. Oradan ulaşımını sağlarım değerli dostum. Şimdi maçımıza gelecek olursak Union Berlin atak bulma konusunda sıkıntı yaşamıyor ya da duran topları iyi kullanan bir takım var karşımızda. Şimdi Dortmund gibi bir takıma karşı böyle bir oran açması beni biraz bilmiyorum yani ben bu tarafta kaldım. Ben burada sadece deplasmanın bir golüne gideceğim. Çünkü pozisyon buluyor. Ondan yana sıkıntı yok. Kalesinde sıkıntı var. Orta sahada geçiş oyunlarında sıkıntı var Union Berlin'in. İki tane aynı takım varmış gibi duruyor şu an karşımızda ama ben deplasmanın golüne gittim babacığım. Stuttgart kendi evinde Wolfsburg'u ağırlıyordu. Çok yüksek bir oran açılmış. Wolfsburg genelde bana ters gelen bir takım. Geçtiğimiz sene yani 2 yıl önce falan benim takımımdı ama bu aralar sevmiyorum kendisini. 1.86 gibi bir oran açılmış. 1.87 gibi Stuttgart'ta. Yani normalde bir galibiyet bekliyorum Stuttgart'tan ama ideal olarak ev sahibinin minimum bir yarı kazanacağını düşünüyorum. Ev sahibi yarı kazanırın oranı 1.42 idi değerli dostlar. Almak isterseniz bu hızlı oyunuyla bence Wolfsburg'a biraz sıkıntı yaratabilir. Burada biraz yüksek orana gideceğim. Değerlendirmek isteyenler alsınlar. Normalde canlısından para kazanırsın. Onu söyleyeyim, izliyorsun baba, bir baktın. Hoşuna gitti. Kendi kafana uyuyor, analizlerine uyuyor. Bana uyar diye düşünüyorum. Bu maçı izleyeceğim çünkü. İlk yarı 4.5 üst korner neden olmasın derim. İzlerken, maç önünde değil.
Duruma göre. Ama burada gideceğim tercih şu olacak, size vereceğim tercih. İkinci yarı sonucu 1. Yani Fulham'ın maçın ikinci yarısını kazanacağını düşünüyorum. İlk yarıyı kazanır kazanamaz ya da kaybeder beni ilgilendirmez. Ben maçın ikinci yarısında Fulham'ın daha istekli olup dakika 70'ten 75'ten sonra düşen rakibi karşısında daha da baskın oynayıp gol bulabileceğini düşünüyorum ve ikinci yarıyı önde kapatacağını düşünüyorum. Belki maçı 5-1 kaybedecek ama 5 tane ilk yarıda yiyip ikinci yarıda bir tane atıp maçı ikinci yarıda kazanabilir. O yüzden ikinci yarı sonucu 1'in oranı 1.84 idi. Real Madrid Osasuna'yı ağırlıyordu değerli dostlar. Şimdi burada dileyenler alsınlar. İdeal bir tercih değildir. Sistem kuponlarına falan yer verilecek bir oran. 3.63 oran. Napoli deplasmanda yendik. Geldik baba, eyvallah Real'imiz. Şimdi burada Osasuna'ya karşı oynayacağız. Ender gelişen Osasuna atakları yok artık. Cayır cayır gelişen Osasuna atakları var. Benim buradaki skorum 3-2. Ama ben burada bunların hiçbirine gitmeyeceğim. Handikap 0. Yani Real Madrid Osasuna'yı bir farkla mağlup eder diyorum. Yani Real Madrid Osasuna'yı yener ama bir farkla yener. Bu da ne olmuş olur abi? Handikap 0'ı verir bize. 3.63 orandan siz değerli dostlarıma iletmiş oldum. Juventus kendi evinde Torino'yu ağırlıyordu. Abi garip bir oran açılmış. Tamam bak şimdi. Yani bilmiyorum Juventus bu kadar mı kötü abi ya? Hani baktığımızda. Torino ile oynuyorsun. Eyvallah, Torino diri bir takımdır. Her zaman sıkıntı çıkartabilecek bir takım. Abi bu takımın daha bir tane mağlubiyeti var. iki tane de beraberliği var. Son beraberliğini Atalanta deplasmanında almış. 0-0 bitmiş. Sassuolo'ya 4-2 mağlup olmuş. Yani bu takım elbette hata yapacak ama toparlanma aşamasında bu takım baba. Yani Allegri'yi sevmiyoruz eyvallah tamam. Ama yani Juventus'umuzu da bu kadar düşürmeyelim ya. Ben bu sene seviyorum abi Juventus'u. Bana para da kazandırıyor. Çok güzel paralar da kazandırdı şu ana kadar. Atalanta maçı dışında. Torino defansımı iyi yapayım da sonra gole bakarım diyen bir takım. Özellikle sol taraftan Juventus'un bu maçta Torino'yu çok zedeleyeceğini düşünüyorum. Normalde ev sahibi 1 alırdım yani. Maç sonucu 1. Yani ama 1.40 gibi ev sahibi yarı kazanırın oranı var. Ev sahibi herhangi bir yarıyı kazanırın oranı 1.40. Avrupa'da daha yüksektir bu tabii ki. Değerlendirmek isteyen dostlarımız alabilirler. Werder Bremen Hoffenheim'i ağırlıyordu. Bundesliga'da cumartesi gününün son maçı Bundesliga Ligi'nden 19.30'a başlıyor. İki tane Hoffenheim'i daha çok seviyoruz ama Werder Bremen özellikle de oynarken pozisyonlara giriyor. Sadece topu içeri sokamıyor. Böyle bir takım var karşımızda ama bu maçta bunlar olabilir. Yani bu toplar içeri girebilir. Ya da yine giremeyip darma duman olabilirsin arka taraftan. 3'ü 4'ü yiyebilirsin. Ben 2.5 gol üstünde kaldım. 1.41 orandan değerlendirmek isteyen dostlarımız alabilirler.
Genoa Milan'ı ağırlıyordu abi. Daha böyle nasıl diyeyim, Milan'ı sıkıntıya sokabilecek bir takım var bence karşımızda kendi evinde. Yüksekte bir oran açılmış. Genoa'nın fizik olarak Milan'a karşı baş gösterebileceğini, dayanabileceğini düşündüğüm bir takım. Tamam, ligde böyle inişli çıkışlı bir performansı var ama olabilecek bunlar normal. Yani Genoa gibi yeni yeni böyle tekrardan yükselişini arayan bir takım için normal diye düşünüyorum. Elbette burada Milan ağır favori. Yani Milan'ın kazanmasını bekleyeceğiz ama Milan yorgun geliyor biliyorsunuz Dortmund deplasmanından. Ben burada ev sahibinin bir golünü yazdım baba. Hani kazansa bile Milan gol yiyerek kazanacağını düşünüyorum. Hani normalde kazanacağına ben de evet ama gitmem abi burada. Ana kuponuma koymam Milan'ın galibiyetini falan. Ama gol yiyeceğini düşündüğüm için, Genoa'nın da kendi evinde gol atacağını düşündüğüm için bu maçın da kornerleri falan ayrı değerlendirilir, onu söyleyeyim. Yani cuma, cumartesi, pazar günü dolu dolu bir WhatsApp var yine. Canlı maçlar, maç önü kuponlar, kornerler, cartlar, curtlar, kasa yönetimi hepsi. Hepsi WhatsApp'ta olacak değerli dostlar. Yorumlarda, sabitlenmiş yorumlarda benim WhatsApp linkim var. Tıkladığınız zaman oradan direkt bana ulaşıyorsunuz. Birebir direkt bana sorularınızı sorabilirsiniz. WhatsApp'la ilgili ücret bilgisi vesaire de alabilirsiniz. Burada ben Genoa'nın ev sahibi golüne gidiyorum. Ev sahibi 0.5 gol üstü 1.42 orandan diyorum değerli dostlar. Değerlendirmek isterseniz. Haydi bir yüksek oran daha verelim. Reims kendi evinde Monaco'yu ağırlıyordu. Son zamanların yükselişte olan Reims'ı rakiplerine sıkıntı çıkartabilen bir Reims var. Mağlup olduğu takım Brest. Kendi evinde 2-1 mağlup olmuştu. Bir de deplasmanda Marsilya'ya. Marsilya'ya karşı genelde şansı tutmuyor zaten Reims'in ama şunu söyleyeyim, bu maç özelinde ben gollü bir beraberlik bekliyorum aslında. Lakin saat 22'de olduğu için bu maça ben size gol bahisi ya da şu bahsi verip ana kuponlarınıza yer verip o gün akşam saat 22'leri beklemenizi istemiyorum açıkçası. Çünkü o saate kadar daha çok maç var değerlendirilebilecek. Ben burada sistem kuponunuzda belki yer verebilirsiniz. 3.39 orandan maç sonucu 0'ı öneriyorum. Almak isteyen değerli dostlarımız bunları değerlendirebilirler. Evet sevgili dostlar, 7 Ekim Cumartesi günü 9 tane maç verdim. Bunların içerisinden kendiniz ideal kombinlerinizi ulaştırabilirsiniz. Yani ben alacak olsaydım işte ne alırdım abi? Hadi bir tane söyleyeyim öyle. Stuttgart'ın ev sahibi yarı kazanırını alırdım. Yanına da Juventus'un ev sahibi yarı kazanırını koyardım. Böyle değerlendirirdim alacak olsaydım. Hadi bu da bizim videomuzun kuponu olmuş olsun. Normalde vermeyecek bu kupon. Çünkü beğeniler az geldiği için. Ama hadi bugün böyle olmuş olsun. Videomuzu beğenen tüm dostlarımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Yorumlara saygı çerçevesi içerisinde eleştirilerinizi yapabilirsiniz. Buna her zaman açığım. Her zaman geri dönüş yapıyorum. Hatta saygı çerçevesi içerisinde eleştiri geldiği zaman kalpliyorum da, yani onları beğeniyorum da. Onu da belirteyim değerli dostlar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. WhatsApp grubu ile ilgili detaylı bilgileri yorumlarda, sabitlenmiş yorumlarda benim WhatsApp linkim var. Tıkladığınız zaman direkt birebir benimden alabilirsiniz değerli dostlar. Ücret bilgisidir vesaire. Aynı zamanda da her şeyi bulamıyorsanız oradan linki falan yorumlara WhatsApp yazın. Ben siz değerli dostlarıma geri dönüş yapıyorum. Yarın Yani pazar gününün bültenini ise hemen kısa bir zaman içerisinde yükleyeceğim. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.